Değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün dört, dört Mart.
<laughs> Aynen.
dört Mart.
<laughs> Günlerden pazartesi.
Ee, günlerden pazartesi.
Pazar sendromunu henüz atmış değiliz.
Aynen. Evet. E, bir Fenerbahçe sürücü kursu olarak bütün arkadaşlarımın iltifatlarıyla buraya geldim ve cidden çok memnunum. İnşallah bugünkü dersimizi de güzel şey atlatıp bu haftaki sınavımızı da güzelce geçirip ehliyetimizi alacağız. Ee, ben İlayda Güner, İstanbul Üniversitesi'nde basketbol oynuyorum. Aynı zamanda A milli takıma da basketbol oynuyorum.
Milli bir sporcumuz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. O zaman hazırız.
E, o zaman başlayacağız. Bugün ne yapacağız? Şöyle e, sınav provası yapacağız seninle birlikte. E, ön sınav olacak arkadaşlar. Yani direksiyon sınavında neler görecekse aynısını şu anda da görüş, görecek arkadaşımız. E, ben şunları ilave etmek istiyorum. Maalesef hani e, biraz sanırım heyecanla birlikte oluyor. Kalkışlarda e, bir kalkış öğreniyorsunuz. Fakat hep aynı teknikle ilerlemeye çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum kavrama. Kavramayı nereler için kullanmamız lazım aslında? Yokuşlarda değil mi?
Hı hı.
Yokuş kalkışı için. Düz yolda da bunu tercih ediyoruz. Yokuş inerken de bunu tercih ediyoruz. Bunu etmeyelim arkadaşlar. Yani yokuş aşağı. Diyelim ki ışıklarda bekliyorsunuz. Bildiğiniz bayır. Yani bisiklet mantığı gibi aslında freni, sadece freni terk etseniz araç zaten hareket etmeye başlayacak değil mi?
Hı hı.
Yani ama bunun tam tersi mesela yokuş yukarı kalkış yapacak olsanız doğrusu kavrama noktası bulunur. Daha sonra gerektiği kadar araca gaz verilir. Araç bu şekilde kalkar. Ama öğrendiğiniz kalkışı dediğim gibi her yerde uygulamayın. Bayır aşağı duruyorsanız önce freni terk ediyoruz. Araç hareket etmeye başlayacak. Daha sonra da yavaş yavaş debriyajı biraz gazla beraber kavrama noktasına kadar bırakabilirsiniz. Bu şekilde de yola devam edebilirsiniz. Evet. Şimdi biz sınavımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ee, başlangıç yerindeyiz. Ee, yaklaşık bir buradan hareket ettikten sonra yüz yüz elli metre sonra durduracağım İlayda'yı.
Hı hı.
Daha sonra yeniden kalkıp otuz kilometre hıza kadar ulaşmasını isteyeceğim. Burada da hızını aldıktan sonra dur dediğimde ani fren yaparak duracak İlayda. Evet, önce bu şekilde bir başlayalım. Şimdi İlayda gerekli soruları sorduk. İşte aracın dışından kaputu açtık. Motordur, motor yağıdır, silecek suyudur, bagajımızdaki stepnemizdir, işte ee, reflektörümüzdür değil mi? İlk yardım çantamız, yangın söndürme tüpü.
Hı hı.
Yangın söndürme tüpü neredeymiş İlayda?
Koltuğun altında.
Değil mi? Sürücüye en yakın olması gereken yerde.
Hı hı.
Evet. İşte daha sonra aracın içine girdikten sonra aracın içini tanıyor muyuz? İşte farlar olsun, sinyaller olsun, silecekler olsun, pedallar olsun.
Hı hı.
Ee, bu soruları da geçtikten sonra artık uygulama kısmına geçiyoruz. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Ee, gördüğüm gibi şu an aracın vitesi hazır.
Evet, o zaman kalkalım. Burada, evet.
Hayırlı olsun.
Şimdi kalkıyoruz, biz ikimiz biliyoruz kalkacağımızı ama arkamızdaki araç bilemez bunu. Nasıl bildiriyor? <laughs> Evet, güzel sinyal yakmışız. Düz bir şekilde önümüz açıksa düz gidelim.
Düz mü devam edelim?
Önümüzde araç olursa orta şeride girer, tekrar döneriz buraya. Evet. İleride tabelanın orada bir duralım İlayda. Dururken yine ne yapıyoruz burada? Duracağımızı bildirmek için sinyal. Sinyal çünkü trafikteki bizim dilimiz değil mi? Diğer araçlarla iletişime geçme bize e, sağlayan bir uyarı ışığı.
Hı hı.
Şimdi burada durduk. Burada kalkış yapıyoruz. Kısa sürede otuz kilometre hıza kadar çıkıyoruz. Tabii kısa süre derken kalktıktan sonra hızlandırabilirsiniz. Yani kalkışta hızlı kalkmayı denemeyin arkadaşlar. Evet, kalkıp otuza kadar hızlanalım şimdi. Tekrar ne yapıyoruz? Yine sinyal veriyoruz arkadaşlar. Yani kalkış gerçekleştiriyoruz. Bir, değil mi? Bir eylem var burada. Evet, hızlanıyoruz. Çok ani durmana gerek yok prova olduğu için. Duralım. Evet, size de mesela sınavda böyle duralım denildiği zaman debriyaj ve fren sert bir şekilde durduracaksınız arabayı. Neyin provası bu? Yani trafikte ilerlerken önünüze bir çocuk da çıkabilir, bir canlı hayvan da çıkabilir. Hani bunlara çarpmadan kontrollü bir şekilde aracı durdurup durduramayacağınızı test ediyorlar. Bunu da yaptıktan sonra tekrar yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonraki uygulamamızda da l park var. Yine ne yapıyoruz? Tekrardan sinyal veriyoruz. Her kalkış sol sinyal veriyoruz arkadaşlar. Düz ilerleyecek olsak dahi. Evet, kalkabiliriz. Güzel. Kalkışımızı yaptıktan sonra tabii ki e, sizler görmüyorsunuz ama mesela İlayda sinyalimizi kapattı. Gayet güzel. Şimdi ileride başka bir uygulamamız var. L park. L park yapacağımızda yaklaşık otuz kırk metre yakından, yani otuz metre yakından sağ sinyalimizi yakarak arkadan bizi takip eden araçlara kenara biraz yanaşarak duracağımızı göstermiş oluyoruz. Buradaki L parkta yaparken ne yapıyoruz? Neydi şeyimiz? Şerit çizgisine tekerlekleri denk getiriyorduk değil mi? Düzgün bir şekilde durmak için.
Evet. Yok, hayır.
Aha, çizginin üstüne doğru getiriyor.
Hı, aynen.
Biraz daha gidelim.
Tamam.
Buradaki alana yaparız. Biraz daha gidiyoruz. Sanırım yeterli. Tamam. Burada sağ sinyale durduktan sonra arkadaşlar vitesimizi geri vitese alırız. Daha sonra sinyalimizi kapatarak dörtlerimizi yakıyoruz. İleride şimdi burada kontrol etmesi gereken açıları ayarlayacak. Daha sonra da parkını etmeye başlayacak arkadaşlar. Aslında bayır aşağı iniyor değil mi yine?
Evet.
Aynı mantık. Hani başlangıç kaydırma.
Aynen.
Evet.
Ee, bazı arkadaşlarımız heyecandan şaşırabiliyor direksiyonu <laughs> neye çevireceğini. <laughs> Onu, <laughs> onu da şöyle söyleyebilirim.
Benim o galiba.
Yani heyecan yaptığınız zaman iki saniye şunu düşünün. Aracı ne tarafa doğru yaklaştırmak istiyorsunuz? Yani ne tarafa girip dönmesini istiyorsunuz? Ona göre yani sağ, mesela sağ tarafınızda kaldığı için sağ. Direkt otomatikman öyle düşünebilirsiniz. Evet. Burada üç aynamızı da kontrol ediyoruz. Sağ aynamızdan sağ taraftaki nesneler, sol aynamızdan hem trafik hem nesneler, iç dikiz aynamızdan da arka tarafımızda yaya da geçebilir değil mi?
Hı.
Evet, güzel.
Ama geçmesi onun için daha hayırlı olur.
<laughs> Evet. Burada ne, neye dikkat edeceğiz şimdi? Aracın burun, burun kısmı yani öne doğru düzeldikten sonra aracımızı durduruyoruz. Evet. Daha sonra düz bir şekilde yanaşabilmek için ne yapacağız? Tekerleklerimizi düzeltiyoruz ve arka tarafı kontrol ederek yanaşmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Aynalara çok alışkın değilseniz arkadaşlar, e, yanda bir tane uzun dubamız var. Aynayla onu örtünceye kadar, yani ayna o dubanın üstüne gelinceye kadar geri gelmeniz yeterli olacaktır. Evet. Güzel. Tamam, L park uygulamamızı da yaptık. Şimdi buradan sonra çıkış yapacağız arkadaşlar. Çıkış yapmadan önce de dörtlerimizi kapattık. Gayet güzel. Çıkış yönüne sinyalimizi verdik. Sağa doğru dönüş yapacağımız için sağ sinyal doğrudur. Daha sonra ne yapıyoruz? Duyduğunuz gibi vitesimizi değiştiriyoruz. <laughs> Evet. Kontrollü bir şekilde çıkış yapıyoruz. Çevirelim direksiyonu. Gayet güzel. Arkadaşlar L parktan çıktıktan sonraki e, uygulama ise yokuş kalkışı olacaktır. L parktan çıkıyoruz. Ortalama seksen yüz metre kadar gittikten sonra zaten e, tabelalarla e, belirtiyorlar oraları ki zaten e, komisyon üyelerimize söylüyor, yani uygulama yapacağınız zaman sizden durmanızı istiyorlar. Evet, burada duruyoruz. Ne yaptık? Yine sinyal yaktık. Dururken bu sefer hangi sinyal yakıyoruz? Sağ sinyal. Değil mi?
Evet.
Aslında bir eylemdir bunlar. Veya kodlayabilirsiniz kendinize. Mesela dur, duru e, sağ sinyal olarak kodlayabilirsiniz.
Hı hı.
Kalk dediği zaman da ise veya devam edelim dediği zaman da sol sinyal olarak kendinize kod yaparak sanırım aklınıza daha iyi kalır diye düşünüyorum. Evet, burada durduk. Burası yokuş kalkışımız.
Hı hı.
Yokuş kalkışı için güzel sinyali vermişiz. Kalkarken de yeniden tekrar sol sinyalimizi vererek evet kalkış yapıyoruz. Şimdi burada geri kaydırmamak için yokuş yukarı olduğu için kavramayı buluyoruz. Daha sonra gaz vererek aracımızı kaldırıyoruz. Hadi bakalım.
Biraz daha. Yokuş ne kadar dikse gazı o kadar biraz daha fazla verin arkadaşlar. Araç daha rahat hareket edecektir. Güzel. Kalktıktan sonra tekrar kapatabiliriz. Ve yokuşlarda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Düz yollarda gibi vites atar gibi yokuşta vites atmayın. Yani ne demek istiyorum? Mesela düz yollarda iki bin devir geçtikten sonra vites değiştirebilirsiniz. Ama yokuş çıkarken bu devirlerde vites değiştirmeniz e, size problem yaratabilir. Ne gibi problem yaratabilir? Araç o vitesi o an kabul etmeyebilir. Önce tekleyecektir, sonra stop edecektir. Bunu yaşamamak için mutlaka ki yokuş çıkışlarında aracınızı yokuşun sertliğine göre devrini biraz daha yükselterek. Mesela şu anda biraz dik bir yokuş çıkıyoruz. E, o yüzden devir saatimizi üç bine kadar çıkartalım, daha sonra vites atalım. Hadi bakalım. Evet, sırf devire de bakmıyoruz tabii. Gayet güzel böyle. Şimdi yokuş kalkışından sonra sırada geri geri manevramız olacak. Şimdi ileride şu tabelaları geçtikten sonra bir duralım. Y T T durak tabelası falan var ya.
Hı hı.
Şimdiden ne yapıyoruz? Yeniden sağ sinyalimizi yakıyoruz. Hı hı.
Buraya
Aynen. Burada da arkadaşlar sizden istenilen şeridin içinde, yani şerit çizgilerini kaybetmeden yirmi beş metre kadar geri gelmeniz. Ha siz şunu düşünmeyin, ne kadar hani nasıl onu hesap edeceğim diye düşünmeyin. Zaten kukolarla ayırıyorlar burayı. İşte bir kukada duruyorsunuz, diğer kukaya kadar çarpmayacak şekilde geri geliyorsunuz. Evet, gelelim şimdi geri. Burada da aynı şekilde yine sinyalimizi kapatıyoruz. Dörtlümüzü yaktık. Aracımız geri viteste, üç aynamızı da kullanarak şeridin içinde düzgün bir şekilde gelmeye çalışıyoruz. Gayet güzel. Yeterli. Bu geri manevra alanını da bitirdikten sonra arkadaşlar e, geriye bir tek paralel parkımız kaldı. Paralel park alana doğru, yani güzergahı izleyerek o tarafa doğru devam edeceğiz şimdi. Evet, ne yaptık? Sinyalimizi vermişiz. Aracımızı ileri vitese almışız. Şu anda da güzergahı izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Basketbola nasıl merak sardı?
Aslında ailem hiç oynamamı istemiyordu.
Hı hı.
Sonra e, antrenörüm okula gelmişti, ilk antrenörüm.
Hı hı.
Ben de çok böyle derslere düşkün bir çocuk olduğum için annem hani gidip oynasın biraz sosyalleşsin dediği için de sonra zaten ilk bayağı sosyalleşmiş oldum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aynen öyle oldu. Yoksa anneme ben hala bırak yani bırakmak istiyorum desem hala tabii ki kızım gel seni okula gönderelim. <laughs> Okumana devam et der yani.
<laughs> Evet. Ailede başka basketçi var mı?
Şöyle e, babam daha önce oynamış ama sonra burnu kırıldığı için bırakmak zorunda kalmış.
Hı hı.
O zamanlarki sağlık sorunları tabii ki zormuş.
Tabii. Doğru.
Dayım bir süre e, on sekiz on dokuz yaşına kadar oynamış. O da sonra çaprazını koparınca bırakmak zorunda kalmış. Bakalım. <laughs> Öyle yani. Benim aile çok seviyorlar kendileri.
<laughs>
Sporcular yani.
Hı hı.
Öyle. Annem de lisede oynamış aslında. Bayağı şeyiz biz.
Aile yani sporcuyuz.
Sağdan gidiyorum. Hı hı.
Hı hı. Güzergahımız evet buradan sağdan devam ediyor.
Aynen. Aile sporcu evet.
Evet.
Ama çok yani profesyonel olmamışlar. Benim gibi.
Hı hı. <laughs> Tabii sen artık profesyonelsin yani milli takımda oynuyorsun.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet.
Güzel. Arkadaşlar güzergahı tamamladıktan sonra paralel parkımızda e, acele ettirmeden kendinizi sakin sakin e, parkınızı tamamladıktan sonra yeniden park alanından çıkıp başlangıç alanına kadar aracı geri getiriyorsunuz ve sınavınız orada bitiyor. Ee, inşallah herkes iyi bir şekilde bilinçli sürücü olur, ehliyetlerinizi alırsınız, kazasız belasız da kullanmak nasip olur diyorum size.
Hı.
Evet. Şimdilik bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Umarım ki keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.